Merhaba arkadaşlar, bugün sürpriz topları ve sürpriz yumurta, yumurta açacağız.
Hadi bakalım aç. Aç başla açmaya. Gülden ablan yardım etsin.
Ben maviden başlayacağım.
Tamam başla bakalım. Gülden ablan yardım edebilir istersen.
Bekle. Bir deneyeyim.
O görünmek istemiyor. Ablası yardım edecek.
Evet.
O sana kesin onları sen de açarsın.
Biraz ucunu aç. Açıyorum.
Bakalım ne çıkacak şimdi.
Evet. Açıyorum.
Dünden beri Furkan'ım öldü meraktan.
Bu ne? Bir şey çıktı ama bu... Aa, kitenis kum.
Kinetis kum mu?
Ha.
Başka şeker var.
Bu da bir şeker var.
Başka ne çıktı?
Bu çıktı. Bu ne anlamadım.
O ne? Oyun hamuru değil mi?
Yok. Ha, stres çarkı bu.
Öyle mi? Şimdi öbürlerini aç. Hangisini açacaksın?
Ben yeşile baş...
Hadi bakalım.
Bir de yeşile bakayım. Açıyorum. Bundan ne çıkacak acaba?
Hadi bakalım ne çıkacak ondan da.
Açıyorum.
Aç.
Aa.
Hah. Yine şeker çıktı.
Bu kitenis kumun şeyi.
Hah. Kalıp mı?
Evet. Bir tane daha.
Bolca kinetis kum koymuşlar içine.
Ha. Aa, bir tane daha bu kalıp var.
Çıkartmalar var herhalde. Hı, iyi. Bunlarla süs yaparsın.
Evet. Şimdi şimdi kırmızıyı açıyorum.
Bir tane daha aç bakalım. Hadi aç bakalım.
Acaba.
Hadi bakalım ne çıkacak.
Aa, sticker bir tane.
Sticker çıktı. Yine şeker.
Bu da bir tane tamir aleti bir şey bu da.
Ha, tamam.
Şeker.
Şeker. Bir olunca şeker çıkıyor.
Yine kitenis kum.
<laughs> Kinetics.
Tamam.
Hadi bir tane daha aç bakalım Furkan.
Şimdi sarı açıyorum.
Hadi bakalım.
Oh Allah.
Hop. Hadi bakalım oradan ne çıktı bir ona bakalım.
Yine unicorn.
Tamam.
Şeker. Her zamanki gibi.
Şeker.
Kalıp. Yine
Kinetis kum. Bir sürü kinetis kumun oldu işte.
sticker.
Tamam.
Bir de şöyle tamir aleti gibi bir şey var.
Tamam.
Şimdi pembe açıyorum.
Hadi bakalım aç. Evet. Hadi bakalım.
Evet. Bundan yine unicorn çıktı. Aa!
Neymiş o?
Küp. Küp. Bunu küp şey yaparım. Yine aynı
Kinetis kum.
kalıbı çıktı.
Tamam. Şeker.
Bir yine şeker.
Tamam. Şimdi geldim mora.
Son mor kaldı. Bir de bu kaldı.
Hı. Tamam açarız.
Açacağım.
Aç bakalım.
Bu ne? Bu da yine stres şarkı.
Hı hı.
İki tane, bir tane daha sticker çıktı.
Evet. Kinetik mu?
Şeker.
Şeker. Bir sürü şeker oldu. Şimdi geldi.
Evet, geldik buna.
Bunu Furkan çok merak ediyordu. Şimdi çok merak ettiğin şey aç bakalım. Bundan ne çıkacak?
Bakalım bundan ne çıkacak. Ama direkt açmayacağım.
<laughs> Direkt açıldı. <laughs> Bu da hazırmış açılmaya.
Bakalım bundan ne çıktı.
Hadi bakalım.
Aa, bunda tek kafa var.
E başka ne olacak oğlum?
Vücudunu Lan.
<laughs> Oyun hamuru.
Bir sürü sakız.
Sakız. Başka da mı?
Başka yok.
Bu kadar. İşte merak ediyorum. Sen dinozor kafasını görünce işte çok büyük bir şey çıkacak zannettin değil mi?
Aha.
<laughs> Tamam.
Kafayı çıkarayım.
Şimdi içinden çıkanlara bakalım. Bir gözün Furkan. Bir sürü, bir sürü oyuncakların oldu.
Oyuncaklara bakalım. Bakalım bu neymiş.
Onları da merak ediyor. Ha, içine.
Bir sürü parça var.
Bir sürü küçük parça. Onu açmasan istersen o şekilde dursun. Çünkü hep kaybedersin parçalarını. Onları birleştirmen gerekiyor. Onu daha sonra başka videoda birleştirirsin.
Aha.
O arkadaşların seyreder, olur mu?
Hı hı.
Bakalım çıkanlar bunlar işte.
Arkadaşlar bir de şu var. Bunun içinde bir sürü... Aa, dinozor var.
Dinozor var içinde.
Evet.
Ha, tamam işte onları birleştireceğim demek ki.
Yani dinozor birleşimi yok.
Öyle mi? Hadi aç bakalım, onu da gösterelim.
Diğerlerinde var. Ne? Bir tane böyle bir dinozor.
Hı-hı. Bir sürü dinozor mu çıktı içinde?
İki tane.
İki tane mi?
Bir yelpaze falan. Ay şey.
Hep bozmuş o.
Yapboz. Aa, bunu biliyorum ben.
Hı-hı.
Evet. Şimdi
Tamam, bu kadar. Zaten sakızlar görünüyor oğlum. Başka göstereyim şey.
aa, tamir şunları da açalım.
Göster bakalım neymiş o da.
Bu mu?
Hı-hı.
Bunun birleşmesi lazım. Bakalım neymiş bu.
Bakın malaya benziyor sanki Furkan o, biliyor musun?
Aha.
Böyle bunlar çıktı işte. Tamam.
Bir tane şu var.
Hadi bakalım.
Anne ne olacak?
O neymiş?
Bu da küp.
Ha, tamam, onları birleştireceğim.
Aha.
Çıkanlar bunlar.
Evet.
Tamam. Ne diyorduk?
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.